Sevgili arkadaşım, dünyamız sevgi, dostluk ve barış içerisinde olsaydı ne güzel olurdu, değil mi? Ama dünyadaki ülkeler çoğunlukla hep kavga ve savaş halindeler. Bugünün çocukları olan bizler şimdiden birbirimize söz verelim. Gelecekte daha mutlu ve huzurlu yaşayabilmek için herkese karşı sevgi dolu olacağıma, dostluk içinde yaşayacağıma ve sonsuza kadar barıştan yana olacağıma söz veriyorum. Sizden de aynı sözü vermenizi bekliyorum. Hoşça kalın.
Yeni yılda barış, sevgi, dostluk, huzur, mutluluk, iyi niyet, sabır, başarı, sağlık, yardımlaşma diliyorum. Arkadaşlar, sevgi varken nefret niye? Barış varken savaş niye? Kardeşlik varken didişmek niye? Dostluk varken düşmanlık niye? Hoşgörü varken bağnazlık niye? Özgürlük varken tutsaklık niye? Adalet varken haksızlık niye? Mutlu yıllar.
Sevgili arkadaşlarım, çocuk bu bildiride belirtilen bütün haklara sahiptir. Hiçbir ayrım yapılmadan bütün çocuklar kendisi ve ailesi ile ilgili soy, renk, cinsiyet, dil, din, siyaset ve diğer düşünce, inançları, mesleki, milliyet ve toplumsal kaynak mülkiyet, doğum veya başka durumları bakımından hiçbir ayrım yapılmaksızın bu haklara sahiptir. Mutlu yıllar.
Size de mutlu yıllar Şerif Artış İlkokulu.